Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte R S T V R B oynayacağız. Evet arkadaşlar, bakıyorum yani altınlarım bayağı bir kastım, şaka şaka. A F K yükledim arkadaşlar. İlk önce ne yapacağımı biliyorsunuz değil mi? Ne yapacağımı biliyorsunuz. İlk önce buradan atomu alacağız. Ama yedinci seviyesi. yedinci seviyesine bakın arkadaşlar. Hemen alalım. Upgrade yes. Ha. Ha. Ha neyse. Upgrade yapalım arkadaşlar. Full yapalım. Full. Hemen fullleyelim. Ve fullledik. Çok iyi oldu. Uf, atomum be. Senin adın Atom, benim adım da Batom. <laughs> Atom gerçekten atom. Neyse başlayalım arkadaşlar. Kariyer. Ha, kimle başlıyoruz? İlk önce Fat Boy, Fat Boy ile başlıyoruz. Fat Boy ne demek? Şişman adam. Hadi bakalım. Var ya, Atom bir yumruk atsa bitirir yani. Bu zaten Atom yedinci seviye ya. Yani yedinci seviyeler biraz güçlü oldu. Yani bir vurduğunda.
Three, two, one, fight!
Biliyorum. Biliyorum. Ya oyun bana ne? Vuruyor. Vur. Vur abi. Bak şimdi. Ah ya. Keşke üçüncü ultiyle olsa. Pat. Evet. Adam win. Evet arkadaşlar, şunu, şunu da duyurayım. Abone olun, like atın. Benim için önemli. Tamam. Neyse, Fatboy'u avladık abi. Fatboy'un ağzına sıçtık. Tamam. Tamam tamam. Blue Bot. Blue Bot ne demek? Mavi adam. Hayır, mavi robot. Şşt, Dory sakin. Tamam. Size demedim arkadaşlar. Benim bir köpeğim var da ona dedim.
Three, Two, one, fight!
Gel bakalım. Ya sen beni mi yeneceksin ya? Sen, sen beni mi yeneceksin? Allah aşkına sen beni mi yeneceksin? Blue Box ya. Aa, yani karşında koskocaman yedi stage atom var ya. Yani nasıl yeniyorsun kardeş, baksana. Baksana oğlum. Görünüşüne bak. Arkadaşlar dördüncü dördüncü şeye geçtiğinde de Zeus alacağım. Şunu alacağım yani. Hemen göstereyim. Hı. Gö bakayım. Arkadaşlar yani bak ikinci seviyede şu metroyu alacağım. Bu metro üçüncü stage değil, yedinci stage'i alacağım. Tamam. En sonunda alayım. V R V Noisy Boy. Noisy Boy güzel ama burada da üçüncü seviyede T V, T V City'si alacağım arkadaşlar. Üçüncü seviyesi, yedinci seviyesi gerçekten mükemmel. İşte geldik dördüncü seviyeye. Buradan buradan Voice'ı alacağım. Tamam mı? Abi adama baksana. Üçüncü stage'i böyle. Yedinci stage'i de böyle. Baksana arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Neyse devam edelim. Dur lan. Ne oldu? Atomu seçtim. Hı. Fight. Ya sen Gambit, Gambit, Gambit. Sen benim yeneceksin. Ha Angut. Tamam.
Hailing from parts unknown, it's the people's champion.
Ya tamam anladık ya. Tamam anladık. He. He he atom tamam. Atom Gambit. Anladık. Ya sen Gambit beni mi yendin? İki vuruşta öldüm ya. Pa. Gelecek beni yeniyor ya. İki vuruşta. Fight please. Şurada fullleyelim ya. Tamam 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 abim ablam. Ben burada kalkan alacağım. Şunu da fullleyelim. Energy Potion. Ne? Dur lan. Ha yedide yedi. Full charge. Tamam beşte beş oldu. Başlayalım.
Aa, finalde de Midas var. Midas. Midas değil mi? Evet. Arkadaşlar bu Real Style'i izleyin. Onun bu oyununun filmi de var. Var ya, efsane abi. Efsane. Bir tane çocuk var. Bir tane de adam var. Tamam mı? İkisi çok iyi robot yapıyor. Yani o filmde çocuk e, çocuk filmde robotu alıyor. Yani robotu çöplükten buluyor çocuk. İşte atom çocuk atomu ya öf konuşamadım. Neyse başlayalım, siz izlersiniz. Ben niye anlatıyorum? Oy sen beni mi yeneceksin ya? Hı? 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 Sen beni mi yeneceksin? Ha? Hop ya. Ya ultimi kullanacağım. O nasıl? Pat. Kat. Tüp. Şat. Ne diyor? A new mod is now available. P V P yok ya, ne yapacağım? Ulan Mayda senin ağzına sıçacağım. Sen bu ne oğlum? Tamam hadi başlayalım. Ya Mayda sen, sen beni mi yeneceksin ya? Yani koskoca senin karşında yedi stage atom var ya. Hem de fullledik atomu ya. Neyse. Dur. Dur gel buraya. Ben kalkanımı kullanayım. Ya abi hiç şey. Hadi bastım. Maximum damage. Ve şampiyonuz. Şampiyon. Hemen ekran görüntüsü alayım. Şöyle. Tamam. Her şampiyon olduğumda ekran görüntüsü alacağım.
Neyse olduk olduk. Oo. Ay şimdi. All quest. Events. Go. Mu? Şimdi demiştik. Şimdi ikinciye geçtik. İkinci levele geçtik. İkinci levelde de tabii ki metroyu alacağız. En güçlü metro burada. Hemen fullleyelim metroyu. Fulle yüz yirmi dört altın lira.
Upgrade complete.
Vay anam babam be. Burası resmen bir harika. Vay anam babam be. Burası resmen bir harika. Neyse başlayalım hemen. Araga. Oğlum nereye bastım ben az önce ya? Ya ama evet evet he he anladık anladık. Evet anladık. Var ya çok iyi anladım. Collect. Aa, bu neymiş? Ay aman. Dur basalım. Arkadaşlar abone oldunuz değil mi? Abone oldunuz mu gençler? Ya bitsin artık. Ya ben bunu niye alıyorum ki? Binlerce yani gümüşüm var ya. Neyse başlayalım. Fight Modus. Oha ne ara? Ha, ilk rakibimiz Six Shutter. Var ya rakibin hiçbir şansı olmayacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir de on bir. on, on bir kişiyle nasıl yarışacağız lan? Hayvan mıyız? Eşek miyiz lan biz burada? Neyse başla ya. Ehe, Metro ve Six Shutter.
Two, one, fight!
Tamam biliyorum ya. Kime öğretiyorsun oğlum? Lan, ya şimdi sen Aslan bas. Atla lan, atla üstüne atla. Üstüne atla üstüne. Lan oğlum üstüne atla ya. Ulan. Uf Baba Pirro. Baba Pirro. Metro win. Üf anam babam be. Arkadaşlar bu oyunun A F K sürümü var ya. E, inanılmaz efsane. Şimdi başlayalım. Blockbuster biraz, hayır ya çok kolay olacak. Blockbuster'ın görünüşü biraz yani güçlü görünüyor da yani. Adamın ellerinde, adamın kolu yani atom bombası gibi. Atom bombasına benziyor. Çok güçsüz biri normalde. Ama bir ama metro ile bir yapıştırırız. Baksana. Metro mu Blockbuster mı? Ulan üçüncü seviye. Aha. Koş lan. Öldü adam. Metro win. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Neyse başladık. Üf, çok sırtım ağrıyor. Arkadaşlar buradan dördüncü levele kadar şey yapacağım. Sıradaki rakibimiz Tackle. Kolay ya. Sen ne yapıyorsun? Gel gel. Lan niye ayağımı ışılıyorsun? Hı? Niye ayağımı ışılıyorsun? Ya pardon arkadaşlar, bekletmişim. Sanki biri videoyu izleyecekti. Neyse Metro Tackle. Ya Tackle sen oyun çocuğu. Sen büyüyünce beni mi yeneceksin? He? Küçük. Bekliyorum.
E bir maximum damage.
Maximum damage.
Hmm. Gel gel buraya gel. Buraya gel. Metro. Metro win. Gerçekten kendisi Metro. Metro gibi kolu vardır. Öyle öyle. Sıradaki rakibimiz Blacktop. Yok Blackpink. Blackpink. Blacktop. Oo, Sentier yeni geldi değil mi? Evet, bayağıdır yeni geldi. Hadi ya.
Three, two,
Metro versus Blacktop. Ağzını, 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 ağzını. Ulan, ulan üçüncü seviye ya. O ne zor oğlum. Defans, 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 defans. Ya aman. Bu can. Ya gel. Ama şimdi ağzını sıçacağım. Senin ağzını sıçacağım. Sen gel lan. Ha ölüyorsun işte. Salak. Ya. Durun arkadaşlar, ben durdurayım. Ya yürü git. Lan yürü git. Lan.
Avatar'da kullanıcılarla eşleşerek makyaj, kombin hazırlığı, canlı oturumları düzenleyebiliyorsunuz.
He he evet evet evet. He he evet.
Rastgele kullanıcılarla makyaj
Lan yürü git. Git ya oğlum. Ya yürü git. Arkadaşlar durun ya. Pardon arkadaşlar. üç saniye, üç saniye, iki bir saniye. Sal beni artık ah. Ya sal ya bir sal sal. Hayır istemiyorum ben. Tamam. İstemiyorum. Mazarı istemiyorum. Tamam mı? Ya yürü git. Oh be. Ya şimdi biraz internet kasacak ya.
Neyse ben bu reklamları ya.
Ne oldu? Olmadı mı?
Anne ya. Dondu bir tane reklam için ya.
Kötü bir reklam mı çıktı?
Evet azar.
Ay azar, Allah belalarını versin pisler. Gençleri nerelere sürüklüyorlar.
Anne açılmıyor ya.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Anne açılmıyor. Sadece video çekme amacım ya. Sadece video çekme ya.
Benimkini kullan.
Hayır anne sen yok